Artık Üsküp'te yaşayacağım. Önce yaşayacağım kelimesini halledelim. Ben yaşayacağım. Gelecek zaman için I will kullanıyorum. Yaşamak için live kullanıyorum. I will live, yaşayacağım. Nerede? Üsküp'te, D D anlamında in kullanıyorum. Üsküp'ün orijinal çevirisi İngilizce'de Skopje. Skopje diye okunuyor. Skopje diye yazılıyor. Skopje diye okunuyor. In Skopje. Artık için bundan böyle anlamına gelen bir kalıp kullanacağız. From now on. From now on. Hadi bu cümleyi birleştirelim. I will live. Yaşayacağım. Nerede? In Skopje. Ne zaman? Bundan sonra. From yazamadım. Now yazamadım şuraya. Now on. Şu birleşik olmayacak arkadaşlar. Bunu neye yaptım? Bir önceki videomuzda Ankara'da yaşayacağımı çevirmiştik. Ama ben kendi yaşadığım yer olan Üsküp'ün de bir e, reklamını yapmak istedim. Onu da bir tanıtmak istedim. Ben bundan böyle hep Üsküp'te yaşayacağım. O yüzden bu cümlede de I will live in Skopje from now on. Kanalımızda da Üsküp'le ilgili bir sürü video var. Onlara da bakarsınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Ha bir de beğeni atın ya. Hiç beğeni gelmiyor videolarıma. Beğeni atarsanız çok mutlu olurum.